Siyasal ve hukuki karşılığı bulunan aktörler varken yeni muhataplar aramak iyi niyetli bir çaba değildir. Küçük hesapların bir yansımasıdır. Bu arayış yeni cepheler açma arayışı, yeni kutuplaşma ve gerilimlerin temelini atmaktır. Öncelikle şu sorunun cevabının verilmesini biz istiyoruz. Bu plan kimin planı? Cumhur İttifakı'nın bir planı mı? A B D-İsrail ikilisinin bir planı mı? İkincisi, dünkü davet Irak, Suriye, İran ve Türkiye'nin yaşayacağı yeni bir sıkıntıların fragmanı olmasıyla alakalı çekincelerimiz olduğunu ifade ederim. Çok açık bir şekilde ifade ediyorum. Biz ülkeyi, biz ülkeyi değil, kendi çıkarlarını merkeze alan her türlü hamlenin karşısındayız. Milletimizin menfaatine olan her türlü çabanın da yanında olacağız. Bugüne kadar olduğu gibi